Bu yurdun, bu devletin, yüce cumhuriyetin sahibiz çocuklar. Bunları koruyacak, ilk ilkeye uyacak. Yine biziz çocuklar, 23 Nisanların zevki çok fakat yarın güç işimiz çocuklar.
Bu göklerin, bu yerin, kutlu emanetlerin bekçisi çocuklar. Atalarda son olan, böyle temiz kan olan yalnız biziz çocuklar. Türk'ün ne mutlu bize, bu bayram kutlu bize. Eğleniriz çocuklar.
Kimin saçı siyah, kimin saçı sarı. Ankara'da buluştuk dünyanın çocukları.
Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay.
Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiç birinin çocuk bayramı yoktur.
Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla kalpler sevgili olsun. Dünya çocuk bayramı herkese mutlu olsun.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları.
Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz.
Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz.
Gözleri ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Gözleri ufukları, Hem çalışkan hem dürüst.
Atatürk çocuklarım.
Çiğde çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız, doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız.
There comes a time when we hear the call, when the world must come together as one. There are people dying, and it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can go on pretending day by day that someone somewhere will make a change. We are all the part of God's great big family, and the truth and love is all we need. We are the world, we are the children, we are the ones make bright the day, so let's start giving. That's how church we make it. We're saving our lives is to make a better day, just you and me. Send your hearts so the world knows yes, and their lives will be strong and free. And you can show us by turning stone to bread, and so we all must lend a helping hand. We are the world, we are the children, we are the ones make a brighter day, so let's start giving. That's the truth we make it. We're saving our lives is to make a better day, just you and me. Down, we will have it all, but you just believe there's nowhere we can fall.
Stand together as one. We are the world. We are the children. We are the ones who make it brighter day. So let's start giving. Just making. Let's serving our lives is to make a better day. Just you and me. The world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving.
Dünyayı verin çocuklara, hiç değilse bir günlüğüne allı pullu bir balon gibi verelim. Oynasınlar şarkılar söyleyerek yıldızların arasında.
Dünyayı çocuklara verelim. Kocaman bir elma gibi, sıcacık bir ekmek somunu gibi. Hiç değilse bir günlüğüne doysunlar.
Dünyayı çocuklara verelim bir günlük de olsa. Öğrensin dünya arkadaşlığı çocuklar dünyayı alacak elimizden. Ölümsüz ağaçlar dikecekler.
Çocuklar şarkı söylerken kanatlanır, gökyüzünde melek olur.
Çocuklar şarkı söylerken sarı saçlı mavi gözlü bebek olur.
Çocuklar şarkı söylerken bulut olur, gökkuşağı olur, deniz olur.
Çocuklar şarkı söylerken pırıl pırıl saydam kanatlı kelebek olur.
Çocuklar şarkı söylerken dillerinde, gözlerinde, yüreklerinde yalnızca bir dilek olur.
Bu 23 Nisan'da okulumuzdan, öğretmenlerimizden, arkadaşlarımızdan uzaktayız. Önünden geçemiyoruz bugün. Sıraya giremiyoruz her sabah olduğu gibi. Şiirlerimiz var. Okuyamıyoruz yanı başında. Bir bitsin şu zor günler. Koşacağız yanına hemen. İlk sana sarılacağız. Dimdik duracağız karşında. Göz göze geleceğiz yine. En coşkulu sesimizle anacağız seni yeniden. Aktaracağız nesilden nesile senin sevgini. Gurur duyacaklar. Yaşımız bu kadar küçükken sevgimizin bu kadar büyük olmasından. Ancak senin gibi bir lider emanet eder geleceği çocuklara. Bize armağan ettiğin 23 Nisan'ı yüzyıllar boyunca tüm kalbimizle hep birlikte kutlayacağız.
Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş bakın, sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi, gülüyor. Gökler denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar, ben verdim size bayramların en güzelini.
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimle yükselecek emanet vatan. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 101 yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 101 yaşında egemenliğim benim.
Bu ne duru sabah, ne temiz hava. Geliyor her yandan Nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva. Sarmış gönülleri vatan duygusu.
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 101 yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 101 yaşında egemenliğim benim. Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, Gök inlesin, duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimle yükselecek emanet vatan.
Küçük hanımlar, küçük beyler.
Kızıl alev
Sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ilkbahar ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan kişiler sizlersiniz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 101 yaşında egemenliğim benim.
Bugün 23 Nisan. Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği bayramın 100. yılını kutlayacağız. Fakat Covid-19 salgını nedeniyle evimizde olmamız heyecanımızdan hiç yitirmemeli. Aynı coşkuyla, hatta daha fazlasıyla kutlamalıyız bu bayramı. Unutmayın, yaratıcılık hep kısıtlı ortamlarda çıkmıştır. Mesela
23 Nisan'da spor gösterisi yapacaktık ama Covid-19 virüsü çıktığı için yapamadık. Ama bugün de 23 Nisan'da spor yapamayacağımız anlamına gelmiyor. Şu an 3 saattir abimle kardeşimle spor yapıyoruz. Çok iyi Tambo, çok iyi, çok iyisiniz.
Arkadaşlar merhaba, ben Öykü. Uzun süredir evdeyiz ve dolayısıyla 23 Nisan'da da evdeyiz. Ve ben evde kala kala kendi kendime konuşmaya başladım. Bakın. Merhaba kendim. Merhaba kendim, nasılsın? İyiyim kendim, sen nasılsın? İyiyim ben de. 23 Nisan'ın kutlu olsun kendim. Senin de 23 Nisan'ın kutlu olsun kendim. Evet, ben de evde kendi kendime çok eğleniyorum. 23 Nisan Dünya Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Evet, mutfağıma hoş geldiniz. Bu 23 Nisan'da belediye başkanının koltuğuna ben geçecektim. Fakat salgın nedeniyle evde kaldığımız için annem üzüldüğümü görüp "Üzülme oğlum, sen de bu mutfakta benim yerime geçebilirsin" dedi. Muah, harika yemekler yaptım. Annem de yardım olsun diye pilav yapmış. Hadi tadına bakalım. Anne!
Efendim oğlum.
Anne, bu pilav laf olmuş ya.
Renas, sen yine ne karıştırıyorsun orada?
Eyvah, yakalandık.
Öhüm öhüm. Bir iki bir iki. Dımdız dımdız. Hazırım galiba.
Seymen, tam da annem bizi yemeğe çağırıyordu. Sonra mı yapsak acaba?
Hayır Eda'cığım. Ben bu 23 Nisan kursuna aylardır çalıştım.
Ama benim daha ödevlerim var.
Hayır, o şarkıyı bugün söyleyeceğim.
Tamam ama güzel olsun.
Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Eli dolu gevrektir, eli dolu gevrektir. Oğlum basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Yolla, yolla gel yolla, arabama yolla. Elimde olsa alırdım zamanı geri, yatardım kapıya. Başardım.
Uzaktan eğitim gibi uzaktan 23 Nisan'da olur mu acaba?
Evet çocuklar, dikkatimizi buraya veriyoruz değil mi?
Hoca beni görüyor mu ki?
Şimdi sorulara geçelim mi? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış tarihi nedir?
23 Nisan 1920.
Aferin sana. İlk meclis başkanımız da Mustafa Kemal Atatürk'tür değil mi?
Evet.
Bravo. Şimdi
Ay vallahi da görüyor. Anne, temizlik yapmalıyız bence.